Malumunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından Ammar bin Yasir radıyallahu anh, değil mi? Radıyallahu anhuma. Onun da başından böyle bir olay geçmişti. Babası Yasir radıyallahu anh, annesi Sümeyye annemiz radıyallahu anh'a, yani ne işkenceler yaptılar, onlara ne zulümler etmişlerdi. Öyle işkenceler, öyle zulümler ki işkenceden artık efendim işkenceye tahammül edemediler ve şehit oldular. İslam'ın ilk şehidi, Sümeyye annemiz İslam'ın ilk şehidesi bir kadın, hem de efendim cahiliye dönemini düşünün. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, itibar edilmediği, bir meta gibi görüldüğü bir dönemde bir kadın çıkıyor ve imanını haykırıyor. Ebu Cehiller şaşırıyor tabii. Ebu Cehiller kuduruyor. Ya sen neye güveniyorsun da bize böyle meydan okuyorsun? İşte Mekkeli müşriklere, o müstekbirlere, dünyalık hiçbir şey olmayan, dayanacak hiçbir kimsesi olmayan, ne dayısı ne abisi ne koruyucusu olmayan Sümeyye annemiz, o imanın verdiği he, dik duruşla onlara nasıl meydan okuyor? Zaten dinsiz buna şaşırıyor. Ona hayret ediyor. Seni bu hale getiren ne? Kediyi aslan eden, güvercini, güvercini kartal eden nedir ya? İman. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Sen onu öldürmekle tehdit ediyorsun ama o zaten Allah'a böyle bir makam ile kavuşmak istiyor. Senin onu öldürmen var ya, nedir? Şehadettir. Şehadettir. Daha gözünü yummadan, daha canını vermeden cennetteki makamını gören, seyreden, şahit olan kimsedir. Onun için cennetteki makamına şahit olduğundan şehit denmiştir. Sen onu mu korkutacaksın ey Ebu Cehil?